Bir, iki, üç tane yaptıktan sonra bir boncuk koyuyorum. bir, iki ve üç tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk koyuyorum ve üç tane daha boşluk yapacağım. iki, üç. Evet, burada bir tane boncuk alıyorum. Ve boncuğun diğer tarafına, boncuğum da burada kalacak şekilde, çünkü yukarıya doğru üçgen yaptıracağım. Boşluğa batıyorum. Bir boncuk daha alıp aldıktan sonra bunun diğer tarafına, boncuğun diğer tarafına batıyorum ve son zürafamı da yaparaktan başa geri dönüyorum arkadaşlar. Ben burada bunu kesiyorum.
Çekelim mi?
Evet.
Yaptın mı? Sen durma, kesiyorsun kes.
Evet, buraya bir tane boncuk koyuyorum. Tekrar bir, iki, tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ve boncuğun diğer tarafına batıyorum arkadaşlar. Ve tekrar bir, iki ve üç tane yapıyorum. Bir boncuk alıyorum. Bakın, boncuğun diğer tarafına batıyorum. Boncukların ikisi de yan yana geliyor arkadaşlar. Ve boşluğumu yapıyorum. Tekrar bir boncuk. Tekrar, evet, boncuğun diğer tarafına iki boncuk yan yana gelecek. Evet, bu şekilde ve boşluğumu yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar burada baştaki ipimi taktım.
Buraya bir tane, ben bu uzun olanın içinin tam ortasına bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane yani K oluşturuyorum. Ve onun dışına burada artık kare oluşturacağım için büyütüyorum burada. Bakın bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve altına bağlıyorum. Bir tane daha dışına çıkıyorum bakın burada da. Ve tekrar burada ben bir K oluşturup karşı boşluğa geçiyorum zürafamın içine. Burada tekrar boncuğun, e, boncuğu diğer tarafa ittiriyorum. Orada bir tane boşluklu zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ve burada bir e, yukarıya doğru dağ şeklinde gidiyor benim bu şeylerim, boncuklarım. Tekrar boncuğu diğer tarafa aldım. Sol tarafına iğnemin. Ve tekrar bir boncuk. Boşluğa batıyorum. Evet, bir, iki ve burada da bakın şu şekilde boncuklarımı ikiliyorum artık. Bir tane daha boncuk alıyorum. Bunun hemen dibine batıyorum. Boncuk da diğer tarafa gideceği için bu tarafta bir boncuk daha alıyorum. Diğer tarafa batıyorum. Evet, bir tane ortada ve burada ben bir boncuk daha alıyorum. Ortada bir tane boş zürafamız kaldı artık. Burada bir boncuk daha alıyorum arkadaşlar. Buraya batıyorum. Bir boncuk daha alıyorum. Çünkü burada artık bunlar ikili olarak gidiyor. Buraya bu şekilde yapıyorum. Orada da yan yana iki tane boncuğum oluşmuş duruma geldi. Bir, iki, bir boncuk alıyorum.
Diğer boncuğun arkasına batıyorum. Boncuklar yan yana geldi. Bir tane boşluğumu, ortada boş giden arayı çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum. Buraya geçip bir tane de son zürafamı yapıp burada ipimi tekrar bitiriyorum arkadaşlar. Evet, bu olay yavaş yavaş çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, tekrar başa geldim. İğnemi taktım ve e, bu şekilde bakın. Bu K modelinin hemen içine batıyorum. Şurada uzun mesafemizi bırakıyorum. Burada sayımızın fazlalaşacağı şeyi dışında olduğu için fazla, fazlalaşıyor artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptım. Bakın şuradaki şu K modelimizin dışını içine, yani diğer tarafına değil de bu tarafına düğümün atıyorum.